Merhaba sevgili kitap dostları. Bugün yeni bir seriye başlayacağız. Nasıl bir seriye? Ben yine kitap tanıtacağım ama o kitapların belli özellikleri olacak. O da benim acizane size mutlaka okunması gereken kitaplar başlığı altında belli kitapları tanıtacağım. İşte o serimizde mutlaka okunması gereken kitaplar şeklinde olacak. Yani öyle bir oynatma listesi hazırlayacağım. Bugün de mutlaka okunması gereken kitaplardan ilkini sizlere tanıtmaya çalışacağım. Benim hayatımda çok önemli bir yere sahip olan Mario Puzo'nun en kült, en baba kitabı Baba. <laughs> Öyle söylemiş olayım. En baba kitabı Baba. Mario Puzo'nun gerçekten çok önemli bir kitap, bir klasik baştan aşağı. Birçok filme, birçok mafya konulu kitaba, birçok mafya konulu filme öncülük etmiş. Oradan yola çıkarak, yani bu kitaptan yola çıkarak yeni birçok filmler, mafya filmleri çekilmiş. Yeni birçok kitaplar bu kitap dikkate alınarak, idol kabul edilerek yazılmış. İşte bu kitap birçok şeyin bir başlangıcı. Dediğim gibi aslında bir mafya kitabı. İtalyalı, Sicilyalı bir ailenin, Corleone ailesinin Amerika'ya geldikten sonra Amerika'da bir suç örgütü kurmalarını anlatıyor kitap. Aslında şöyle, kitap Amerika'ya geldiklerinden sonraki, yani artık bir New York'taki önemli bir aile haline gelmiş olmalarından sonrasıyla başlıyor. Ama kitapta flashbackler var ve geriye dönüp ailenin babası olan Vito Corleone'nin nasıl o hale geldi, nasıl bir baba olduğunu, nasıl bir mafya babası olduğunu belli aralıklarla da anlatıyor. Kitap Vito Corleone'nin kızı Kay'in evlenmesiyle başlıyor. Yani o düğünle başlıyor ve devam ediyor. Birçoğunuz tahmin ediyorum Baba filmini izlemişsinizdir. Ben filmi de defalarca izledim. Kitabı da defalarca okumuş birisi olarak söylüyorum. Film gerçekten kitaba çok yakın, çok başarılı bir film. Ama kitap gibi değil, hiçbir zaman da olamaz diye düşünüyorum. Kitapta Ki olan bazı karakterler filmde ne yazık ki çok sıradan geçirilmiş. O sebeple oradaki o karakterin önemini, background'unu anlayamıyorsunuz. Kitabın başında bir at kesme olayı var. Filmde bu sahne var ancak oradaki gücü, Corleone ailesinin, Vito Corleone'nin gücünü orada çok aslına bakarsanız hissedemiyorsunuz filmi izlediğinizde. İkinci bir mesela karakter var orada, Luca Brasi diye. Orada filmde biraz kolay geçiliyor. Yani o karakter biraz kısa geçiliyor. Aslında çok önemli bir karakter Luca Brasi. Onu kitapta okuduğunuzda fark ediyorsunuz. Benim size tavsiyem, şayet bugüne kadar okumadıysanız bu kitabı, kitabı mutlaka okuyun ve sonrasında filmi de şayet izlemediyseniz mutlaka filmi de izleyin derim. Çünkü gerçekten de kitapta, filmde bir şaheser, bir klasik. Kitabı anlatıyordum arkadaşlar. Mario Puzo'nun yazdığı Baba kitabını. İşte dediğim gibi Corleone ailesini anlatıyor. New York'taki büyük ailelerden bir tanesi mafya ailesi. Bu diğer ailelerle olan çekişmelerini kitap boyunca okuyacaksınız. Üç oğlu da var kızının dışında. İşte en büyükleri Sonny, ortancı Freddie ve en küçükleri Michael. Michael aile işlerine karışmıyor, tamamen uzak duruyor. Kendi halinde belki biraz da içine kapanık bir kişilik Michael. Ama kitabın ilerleyen sayfalarında göreceğiz ki ailenin başına geçecek olan karakterdeki babalık vasfını taşıyan karakterdeki kişi. Çünkü Sonny'nin kitabı okuduğunuzda büyük oğlu deli fişek bir tipi var. Düşünmekte biraz zorlanan. İlk önce yapıyor sonra düşünenlerden. Freddie ise silik bir kişilik ve bir aile yönetebilecek kapasitede değil ve en küçük olan Michael da savaşmış bir asker gazisi, vurulmuş ve aileden tamamen ayrı yaşayan bir kişilik ama şartlar, belli şeyler Michael'ı tekrar ailenin içerisine ve sokuyor diyebiliriz. Gerçekten de çok keyifle okudum, birçok defa okudum. Bu belki birçok defa da yeniden aldım çünkü isteyen arkadaşlara vermişimdir, geri gelmemiştir falan. Belki bu 3. veya 4. baba kitabım. Kütüphanemde olmazsa olmazlardandır bu kitap. Çünkü biraz önce söylediğim gibi aslında birçok kitaba ve filme nasıl denir, temel oluşturmuş bir kitap aslında bu. Onun dışında arkadaşlar kitapta hayatla ilgili birçok öğreneceğiniz tecrübe var. Onlardan birazdan ben bayağı tabii yıllar önce alıp da defaatle okuduğum ve altını çizdiğim yerler bayağı silikleşmiş. Yeniden beni oku diyor aslında roman. Onlardan altını çizdiğim yerlerden bahsedeceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kitabın bir felsefesi var. Anlatmak istediği bir şey var. Ve bugün belki birçoğumuzun bir şekilde duyduğu belli cümleler bu kitapta ilk olarak yazılmış. En azından ben öyle biliyorum. Bu da kitabın değerini ve önemini artırıyor sevgili kitap dostları. Mutlaka okunması gereken kitaplardan birincisi Baba'yı sizlere tanıtmaya devam ediyorum. İşte altını çizdiğim yerlerden bazılarını sizlerle paylaşacağım ve oradan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu kitabın sıradan bir mafya kitabı olmadığını da anlayacaksınız. Evet, birkaç tane çok var ama birkaç tanesini sizlerle paylaşayım şöyle. Büyük insanlar doğuştan büyük değildirler. Tecrübeler ve yıllar onları büyük yapar. Avukatlar evrak çantalarıyla eli silahlı, maskeli bir hayduttan çok daha fazla para çalarlar diyor. Bir avukat olarak burada, bir hukukçu olarak uzun yıllarda avukatlık yapmış bir kişi olarak burada alınganlık göstermem gerekebilir ama göstermiyorum. Bir durum tespiti var. Tabii ki meslektaşlarımızdan tertemiz insanlar da var ama buradaki ifade özellikle Amerika'daki avukata bakış açısını burada çok net olarak yansıtmış. Burada aslında şunu söylüyor, yani para çalmaktan ziyade oraya çok takılmayın. Yeri geldiğinde eli silahlı bir kişiden çok daha kuvvetli bir duruma gelebilir. Eli kalem tutan kişi veyahut da daha faydalı da olabilir. Bunu söylemiş olayım. Oysa baba tehdit savunmanın aptalca bir davranış olduğu kanısındaydı. İnsanın öfkesini belli etmesi kadar tehlikeli, hatalı bir şey olamazdı. Düşmanı aldatmak için ona gerçek gücünü göstermemek kadar faydalı bir durumun olamayacağını söyledi. Evet. Bir iki tane daha var. Onları da paylaşıp tanıtımı bitirmek istiyorum. Arkadaşlar, çok keyifli okuduğum bir romandı. Evet.
Evet, mesela bu cümleyi birçoğunuz belki farklı versiyonuyla da ama mutlaka duydunuz. En azından kitap okuyan, az çok mürekkep yalamış veyahut da mafya filmi izlemiş kişilerin mutlaka duyduğu bir cümledir. Tahmin ediyorum bu ilk burada kullanılmış veyahut da siz farklı bir kullanım duyduysanız, daha öncesinde yapılan bir kullanım duyduysanız beni de bilgilendirirseniz sevinirim. İşte o da Don Corleone başını salladı. İntikam soğuk yendiğinde lezzetli bir yemektir dedi. İntikam soğuk yendiğinde lezzetli bir yemektir dedi. Evet, şu cümleyle de bitirelim. İyiler her zaman bazı işleri yapmaya hazır değildirler. Onlara her işi yaptıramazsınız. Çünkü yapamaz, hazır değildir. Evet, mutlaka okunması gereken, mutlaka kütüphanemizde olması gereken temel taşlardan bir tanesi edebiyat dünyasının, hatta belki sinema dünyasının temel yapı taşlarından bir tanesi olan Baba kitabını sizlere tanıtmaya çalıştım. Mario Puzo'nun En Baba kitabı. Mario Puzo'nun Baba kitabını sizlere tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Bundan sonra birkaç kitap daha inşallah mutlaka okunması gereken, mutlaka kütüphanenizde olması gereken kitaplar adı altında paylaşmaya çalışacağım. Sizin de bu anlamda öneriniz olursa yorumlar kısmına yazarsanız onları da değerlendirmeyi isterim, mutlu olurum. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.